Arkadaşlar herkese merhabalar, herkese iyi akşamlar. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Umarım hepinizin sağlığı, sıhhati, keyfi yerindedir. Bugün sizlerle bir aklımdaki kişi açılımı yapacağım. Aklımdaki kişi güncel enerjilerde size dair ne durumdalar, bunları öğrenmeye niyet edeceğim. Çünkü birkaç açılımdır aklınızdaki, kalbinizdeki kişilerin kafasının ve kalbinin karışık olduğu izlenimindeyim <laughs> açıkçası. Biraz böyle artist artist <laughs> triplere de girenler var gibi. Egolu durumlara geçenler de var gibi. O yüzden güncelde şu anda aklınızdaki, kalbinizdeki kişiler ne durumdalar? Öncelikle bir onu öğrenmek istiyorum. Bakalım ne gibi durumlar yansıtacaklar bize. Şöyle hafiften birazcık daha yukarıya kaldırayım. Ekranı ayarlayamamış olabilirim ama hiç önemli değil. Hemen aklınızdaki, kalbinizdeki kişilerin sizinle ilgili, ters tutmuşum kartları, sizinle ilgili duruma yönelik bilgiler alalım. Kılıç üçlüsüyle açtık. Değnek üçlüsü, kılıç üçlüsü, üçlü kartlar ve değnek kraliçesi. Yıkılan kule, adalet ve imparatoriçe. Bakalım. Aklınızdaki, kalbinizdeki kişilerin sizinle ilgili güncel enerjisi. Aa, iki kart gelmiş. Tamam, şöyle. Şu da şöyle olsun. Evet. Bakalım. Şöyle yapacağım kartları. Siz de görüyorsunuz nasıl olsa. Hatta şöyle alt alta mı koysak, yan yana koyalım. Milyon tane kart dağıtıp yorumlamak da ne? <laughs> Niye insan işte 2-3 tane kartla da yorumlanabilir? Niye bu kadar çok kart döşüyorsunuz falan diye birisi yorum yazmış. Gerçi ben hemen yorumlardan artık kaldırıyorum. Size ne diyesim var? Öyle istiyorum, öyle yapıyorum diyesim geliyor artık benim de. Yani böyle Hani her kartın da bir enerjisi var ve ben o anda hangi karttan bir şey duymak istiyorsam ister istemez zaten elim oraya gidiyor. Yani burada şeyi mi ölçmeye çalışıyor bazıları anlamıyorum da. Hani bakalım tarot kartlarıyla, sadece tarot kartlarıyla 3 desteğiyle ne yapabilir, ne açabilir? Hani hiçbir şeyin ispatına gitmek durumunda değilim. 4 yıldır bu kanal açık. 1000'in üzerinde video var. Sadece tarot kartlarıyla yaptığım açılımlar da var. O yüzden hani neyin derdindesiniz gerçekten anlamış değilim. Çok açık ve net söyleyeyim. Ama hani umursuyor muyum? Umursamıyorum da. Gördüğünüz gibi yine bir sürü desteden <laughs> kartlarımı aldım. Kartlarımı oluşturdum. Evet. Görünüyor herhalde kartlarım zaten. Evet. Görünüyor kartlarım. Şimdi aklınızdaki, kalbinizdeki kişilerin aslında bazı olasılıklara baktığını, belki gerçekten sizin kalbiniz yaralıysa, burada kılıç üçlüsü var çünkü, aranızda bir kalp yarası varsa, belki başka enerjilerden kaynaklı böyle bir durumunuz var. Onu artık siz daha iyi bilirsiniz. Bununla ilgili bu kalp yaralarına dair bunları sarmakla ilgili bir takım olasılıkların peşinde bu kişiler. Ve bunu da sizinle kavuşmak için istiyor gibiler. Kılıç üçlüsü, kavuşmak ve olasılıklar. Yani burada sizin aranızı bozan herhangi bir meseleniz varsa gerçekten üçüncü kişi enerjileri de olabilir. Bu sizin tarafınızda da olabilir, onun tarafında da olabilir. Hatta sizin tarafınızda birileri varsa sizi uzaktan izliyor, stalkluyor da olabilir. Çünkü burada uçan, yukarıdan izlemeye çalışan bir kartal var, görüyorsunuz. Yükseklerden uçan bir kartal var. Ya da gerçekten sizinle kavuşmak için bir şekilde bu kalp yaralarını tamir etmenin olasılıklarını da araştırıyor olabilir. Burada karşılıklı bağımlılık ve buz izolasyon var. Aslında iki taraf da birbirinden kopamıyor ve aklınızdaki, kalbinizdeki kişiler bir bağımlılık çalıştırıyor olabilir. Ama aranız soğuk olabilir. Uzaktan uzağa birbirinize bağımlılık çalıştırıyor olabilirsiniz. Buradaki kişinin gözünden yaşlar da akıyor. Yani içi ağlıyor. Dışı buz kesse de içten içe ağlıyor. Kalbine kalbine akıtıyor gözyaşlarını gibi. Vazgeçemiyor gibi ve vazgeçemeyeceğim herhalde diyor gibi bir durumu var.
Yani uzaklara bakan, belki uzaktasınızdır. O yüzden uzaklara bakıyor olabilir. Ya da gerçekten gelecek planlarında sizden kopamayacağını, geleceğine baktığında bu karşılıklı bir bağımlılık, biz birbirimizden aramız buz kesse de ayrılamayız herhalde dediğini duyar gibiyim. Ve Değnek Kraliçesi adalet ve ahlak. Burada şimdi iki tane senaryo var. Çünkü burada imparatoriçe ve gizli aşk var. Burada bir karşılıksız aşk var. Burada bir değnek kraliçesi, imparatoriçe alt alta geldiği için ve kılıç üçlüsü olduğu için üçlü ilişkilerden bahsediyor olabiliriz. Birincisi, bu kişilerin hayatında imparatoriçe enerjisiyle gerçekten evli oldukları biri olabilir. İmparator ya da imparatoriçe enerjisiyle evli oldukları biri olabilir. Bir şekilde bu gizli aşk hissediliyor olabilir. Yani imparatoriçe ya da imparator, sizin aranızda yasaklı gizli bir durum varsa bu kişilerin birbirine yansıttıklarından kaynaklı sanki buradaki imparatoriçe ya da imparator bir şeyleri fark ediyormuş gibi hissettim ben. Hani burada başka bir enerjinin farkına varıyormuş gibi hissettim. Aklınızdaki, kalbinizdeki kişilerin ya da sizin hayatınızda birisi varsa. Öte yandan eğer öyle biri varsa ve bu enerji sizseniz, adalet ve ahlak size karşı gerçekten hem ahlaki değerlere uygun hem de hakkınız olan bir şekilde size yaklaşmak isteyen de birisi var gibi. Hani size haksızlık yapmak istemeyen birisi var. Eğer burada bir şey fark edildiyse gerçekten burada haksızlık yapmak istemeyen birisini alıyorum ben. Bu kişilerin hayatında bir şekilde bir değişim oluyor olabilir. Eğer hayatlarında biri varsa bu kişilerin hayatlarında bir ani yıkım yaşanıyor olabilir. Kendilerini bugüne kadar koşulladıkları, kendilerine ait hissetmedikleri bir ortamın değişeceğini söylüyor burası. Ve bununla ilgili belki de size bir takım haberler gelecek olabilir ya da sizinle bir iletişim kurmak istiyor. Fakat kendini öyle bir koşullamış ki bir şeyler tamamen kopar, tamamen yıkılır diye de çok harekete geçemiyor da olabilir, iletişim kurmak istese de.
Bir yandan da eğer bu kişilerin işte hayatında birisi varsa ve gerçekten bir bitiş aşaması yaşanıyorsa, burada yıkılan kule, adalet ve adalet, yani iki tane adalet kartı geldi. Hani bu kişilerin hayatında gerçekten bir hukuki mücadeleleri de olabilir açıkçası. Yani bir macera var burada, bir de karşılıksız bir aşk var. Bir tarafta onu çeken böyle renkli bir dünya diyeceğim. Bir tarafta ise karşılığı olmayan bir aşk. Halbuki burada karşılıklı bağımlılık verdi. Şimdi eğer bu kişilerin hayatında bir enerji varsa, bu enerjiye yansıttıklarından kaynaklı sanki başka birine karşı ilgi duyduklarını hissettiriyor olabilirler ve kendi ilişkileri içerisinde karşılıksız bir aşkın içinde olmaktan sıkılmış, artık başka bir maceraya doğru yol almak istiyor olabilirler ama her iki tarafa da adaletsiz davranmamak isteyen birisi olabilir burada. İkinci senaryo, eğer bu kişilerin hayatında sadece siz varsanız, yani zaten varsa üçüncü bir kişi, siz bunu biliyorsunuzdur. Ama yoksa böyle, aa böyle biri var mı acaba demeyin. Hani öyle bir şeyden bahsetmiyorum. Eğer öyle bir şey yoksa bu kişiler sizi bir imparatoriçe enerjisine ya da imparator enerjisine taşımış ve bunu size aslında yansıtıyorlar. Sizi gizliden gizliye seviyor olabilirler. Ve size hakkınız olanı teslim etmek, eğer kalbinizi yaraladıysa, gerçekten size ahlaksızlık yaptıysa, etik kurallarla belki de bir özür dilemek için size gelmek isteyecek olabilirler. Çünkü burada adaleti sağlamak isteyen bir enerjileri var. Sizinle heyecanlanan, sizinle aslında karşılıklı bir bağımlılık çalıştıran, belki de artık sizin onu istemediğinizi, sevmediğinizi düşünen, çünkü size bir takım haksızlıklar yapmış olan birinden de bahsediyor olabiliriz. Ama gündeminde adaleti iki defa verdiği için gerçekten burada artık belki de ilişkinin koşullandığı bir durum var. İlişki bir türlü onun kendini koşulladığı ya da ilişkiyi koşulladığı durumdan öteye geçemiyorsa burada bir değişim yaşanacak olabilir. Bu bir iletişimle olacak olabilir. Bu kişi zaten bir şekilde kırdığı kalbin ya da aranızdaki kalp kırıklıklarının giderilmesini ve kavuşmayı arzuluyor gibi. Çünkü hani eğer siz onu sevmezseniz Ona da haksızlık etmiş olursunuz. Burada öyle bir şey de var. O sizinle gerçekten şu soğuk durumu aradan kaldırıp sizinle yeni bir şeyler yaşamak istiyor ve geleceğine baktığında da ben galiba bundan kurtulamayacağım. O yüzden ona hak ettiği değeri vermem lazım. Özür dilemem gerekiyorsa özür dilemem lazım. Ahlaklı davranmam gerekiyorsa ahlaklı davranmam lazım. Ona bir şekilde ona olan gizli duygularımı yansıtmam lazım ve onu koyduğum değeri, ona verdiğim değeri ona bir şekilde yansıtmam lazım da diyor olabilirler. Yani burada iki senaryo var. Birinci senaryomda üçlü enerjiler, üçüncü kişi enerjileri de hakim. İkinci senaryomda ise üçüncü kişiler yok. Ama sizinle bir arayı düzeltme isteği var gibi görünüyor. Peki. Şunu bir soralım. Bu arayı düzeltme isteği, şu olasılıkları değerlendirme durumları. Nedir bu olasılıklar? Ne gibi bir planı var? Adım atma gibi bir planı var mı? İletişim kurma gibi bir planı var mı? Bir de bunu görelim. Ne yapacak yani? Nasıl adaleti sağlayacak? Ama sizinle ilgili sanki adil olan bir şeyleri hak ettiğinizi düşünüyor ve o yüzden size adil yaklaşımlarla yaklaşmak istiyor gibi. Bakalım ne diyecek kartlar. Eylem planı nedir diyelim. Kupa altılısı, kupa kraliçesi, kılıç ikilisi, değnek yedilisi, joker ve değnek ası. Yani aslında kesinlikle ve kesinlikle onlar bence kararlarını vermişler. Burada bir kılıç kralımız var. Onlar aslında bir mücadele başlatmak ve bir şeyi sıfırlamak için eyleme geçmek istiyorlar. Yeni bir başlangıç yaşamak kesinlikle istiyorlar. İkisi de yeni başlangıç kartı. Ve bunun için mücadele etmeleri gerekiyorsa mücadele etmeye de hazır. Değnek yedilisiyle aslında önüne çıkacak olan engellerle de boğuşmaya hazır birisi var. Bunun kararını almış, mücadeleye hazır bir kılıç kralı, iletişim kurmaya hazır bir kılıç kralı, bir eylem yapacak olan biri var gibi görünüyor burada. Fakat bu kişiler sizinle kavuşma planı yapsalar da kupa altılısı hem bir kavuşma, hem bir barışma, hem bir ruh eşi, hem de çok özlemekle alakalı bir karttır. Burada size karşı çok saf, çok masum bir enerji alıyorum. Sizin de sanki sevginiz, şefkatiniz çok değerli ve kıymetli bu ilişkinin içerisinde. Fakat bu kişilerin sizin sevginize dair bir ikilemleri var. Yani onlar size eyleme geçip geçmeme noktasında aslında şöyle uzaktan uzağa birbirinize bakıyor gibisiniz.
Dişil enerji biraz daha duygusal enerjilerde, eril enerji ise biraz daha zihin enerjisinde olabilir. Özellikle eril enerji ikilemler yaşıyor olabilir. Dişil enerjinin sevgisinden çok emin olmayabilir. Kendinden emin, dişil enerjinin sevgisinden emin olmayan bir eril enerji var gibi hissettim. Erkek arkadaşlar da kendilerine göre alabilirler. Yani karşınızdaki kişi sizin onu hala sevip sevmediğinizden emin değil. Yani burada bir ayrılık durumları söz konusu olabilir. Ayrıysanız siz hala orada mısınız? Onu sevgi ve şefkatle bekliyor musunuz? Beklemiyor musunuz? Bu noktada emin olmayabilir. Bakalım kartlarınızı alalım. Şu kart buradan karışmış. Yani şimdi bazıları gerçekten bir takım dedikodulardan çekiniyor olabilir. Çevrenin etkisi burada çok etken olabilir. O yüzden hani şansını denemek isteyecek. Çünkü biz burada ne sorduk? Planı ne? Eylem planı ne diye sorduk. Ama burada dedikodu kartı geldiği için birazcık böyle akıllıca hareketler, stratejik hareketler yapmak istiyor olabilir. Öte yandan geçmişte yaşanan bir takım mevzular. Geçmişte belki de burada bakın kadının arkasında bir kurma kolu var ve bir el ona uzanıyor ve tükenmek kartı. Pili bitmiş yani artık. Hani kursan da çalışmayacak <laughs> öyle diyeyim. Geçmişte yaşanan bir takım mevzular, geçmişte belki de aklınızdaki kalbinizdeki kişiler çok böyle bu ilişki için işte bir geldiler, sizi şöyle bir kurdular, gittiler, sonra tekrar geldiler, bir daha bir enerji depoladılar, gittiler gibi bir şey aldım. Bu sizi tüketmiş olabilir. Bu kişiler bunun çok net farkındalar ve hani ona karşı koyamadığınız gerçekten bir çekim etkisi halindeydiyseniz, hala daha işte bu çekim, bu tutku, hala daha siz bunu ona karşı hissediyor musunuz, hissetmiyor musunuz? O noktada gerçekten emin değiller. Çünkü sizde bir tükenmişlik durumu söz konusu. Onu her ne kadar kavuşmak istese de, özlese de bazı şeyleri kendi kendine tüketmiş olabilir ya da Siz belki o ilişkiyi tüketmiş olabilirsiniz. Kendinize göre alın ama burada sizinle duygusal manada bir diyaloğa geçmek için, kalbinden geçenleri dile getirmek için, belki şöyle bir ağacın altında sohbet edebilmek için mücadele verecek olan birisi var. Yani bir iletişim kurmak için mücadeleye girecek, engelleri aşmak isteyecek olan, belki ona karşı koyan birileri de vardır. Ama yine de bunun için mücadele edecek gibi görünüyor. Kesinlikle sıfırdan başlayalım. Bir daha bir deneyelim. Bir canlandıralım bu ilişkiyi. Bak her şey daha güzel olacak. Yeni bir başlangıç bize iyi gelecek diye bir iletişim kurulacak. Size bir şekilde mesaj atılacak ya da duygusal anlamda bir mesaj atılacak olabilir. Değnek ası ve şans, gerçekten sizden bir şans isteyecek olan birisi var. Yani burada yeni bir başlangıç için bir şans isteyecek olan birisi var ama sizden hiç emin değil ve dedikodulardan birazcık çekiniyor, korkuyor olabilir. Peki niyetinde, peki bu kişilerin niyetinde, şöyle alalım. Bu kişilerin niyetinde size adım attıktan sonra asıl niyetleri ne? Yani bu ilişkiyle ilgili ne istiyorlar? Güncelde ne verecek? Tılsım üçlüsü, tılsım kraliçesi, kupa sekizlisi. Şuraya şöyle yapacağım. Kupa yedilisi, güç, kılıç şövalyesi. Son kartımı alıyorum ve kupa ikilisi. Şimdi bu kişiler özellikle şöyle söyleyeyim. Bu kişilerin çok kafaları karışık olabilir. Niyetine girip niyetine girdikleri şeyden vazgeçiyor da olabilirler. Burada bir kupa yedilisi var. Ama bir şekilde kendilerini de size ispat etmenin yollarını arayacak gibiler. Yani size hak ettiğiniz değeri size sunacak gibi görünüyorlar. Sizin ne kadar özel bir insan olduğunuzu size hissettirecek olabilirler. <coughs> Ve sizin için <clears throat> belki de bir yeri terk edecek olabilirler. Yani hem sizin için hem kendi hayalleri için bir yeri terk edecek, bir yere arkasını dönecek ya da geçmişe tamamen arkasını dönecek olabilirler. Burada siz çok güçlüsünüz.
Ve bu kişiler çok istekli, çok hırslı, çok da nasıl diyeyim, mücadeleci geldi bugün. Hani mücadele etmek isteyen bir enerji geldi. Kılıç Şövalyesi, Kılıç Kralı ve Değnek Yedisiyle bir mücadele enerjisi var. Değnek ası da burada. Hani gerçekten sizin çok güçlü bir etkiniz var. Onun kafasını çok karıştırıyorsunuz. Yani size atacağı adım, sizi dileyeceği özür, belki siz ona arkanızı dönüp gideceksiniz. O da olabilir. Şans isteyecek ama siz o şansı hak ettiğiniz değeri alıp şans vermeyecek olabilirsiniz. O da mecburen üzüle üzüle gidecek olabilir. Bir hayal kırıklığı yaşayacak olabilir. Sonrasında da bu kadar güçlü olduğunuz, ona karşı bu kadar dik durduğunuz için sinirlenecek, öfkelenecek olabilir ama netice itibariyle sizinle tekrardan bir görüşme isteyecek gibi görünüyor. Yani niyetinde sizinle bağlantıyı koparmamak var. Bir şekilde iletişimde kalmak, bağlantıyı koparmamak var. Ve burada öte yandan gerçekten geçmişi arkanızda bırakmanız gerekiyorsa bir şeyleri arkanızda bırakacak olabilirsiniz. Size hayallerinden bahsedecek olabilir. Sizinle bir şekilde iletişim kuracak, sizin için mücadele edecek ve sizinle bir şekilde bu ilişkiyi bir barışma noktasına getirecek, getirmek istiyor gibi görünüyor bu kişiler. İyi, güzel. Peki bugün hiç böyle bir şey enerji yok. Kendinden emin bir enerji var. Sizden emin olmayan bir enerji var. Ama böyle narsist, ukala, <laughs> şımarık, <laughs> egolu öyle bir enerji bugün yok. Bir tilkilik, kurnazlık da yok. Bir kartları soralım bakalım. Peki bu kişilerin görmediğimiz, bilmediğimiz negatif herhangi bir enerjisi bugün çalışmıyor mu ya? <laughs> Bir soralım yani. Bugün öyle bir şey yok mu gerçekten? Aa, yani ne diyeyim? Yok. Ne diyeyim? Kartların güzelliğine bakar mısınız? Ay, güneş, eril ve dişil enerji denge uyumu ve dünya tamamlanmış, tam ve bütün hisseden, yeni bir şeylere kendini hazır hisseden, her şeyi tamamlamış olan, belki bir karmik döngüden çıktı bu kişiler. Çünkü dünya Satürn etkisidir ve biraz bizim karmalarımızı anlatır. Böyle bir durum var. Yani burada Hani bilinçaltı korkuları var. Biraz tedirginlikleri var. Kendini yansıtmadığı durumları da var. Ama dünya ve güneş kartıyla da yeni bir sayfa açmak, hayallerine kavuşmak isteyen güzel de bir enerjisi var. Yani bir tarafı çok duygusal aslında, bir tarafı yine çok egolu ama orada da tam ve bütün olma arzusuyla bu iki enerjiyi bir dengede tutan da bir hali var gerçekten bugün. Aldım, kabul ettim o zaman. Bugün güzel bir enerjisi var. Peki Rumi de bu kişilere yönelik bir şey söylesin. Rumi'den de mesajımızı, günlük mesajımızı, güncel enerjilere yönelik mesajımızı bir alalım. Bu kişiler size dair güncel enerjilerde gerçekten bu kadar nasıl diyeyim, sağlıklı bir enerjide olmasının altında ne var diye soracağım Rumi'ye. Yani sistem bize bir söylesin. Niye bu kadar sağlıklı bir enerji okuduk biz ilk defa? Kupaların onlusu. Burada bir tamamlanma olabilir arkadaşlar. Bazılarınız gerçekten hayallerinize kavuşabilirsiniz. Bazılarınız bu kişilerle bir aile düzeni kurabilirsiniz ya da ilişkilerinizi ciddi boyuta taşıyabilirsiniz. Belki de olması gereken artık bu. Belki de duyguların çok yükselmesi gerekiyor. Duyguların çok yükselmesi ve akılcı kararlar alarak yapılması gerekenlerin yapılma vakti de gelmiş olabilir. O yüzden burada kupaların onlusunu verdi. Dinarların asını verdi, yeni bir başlangıç enerjisini verdi ve kupaların ikilisini verdi. Peki, yani ne diyeyim? Hani bir somutta bir başlangıç ve tamamlanmaya yönelik bir başlangıç zaten olacak. Ve kupaların ikilisi sevgi uçsuz bucaksız bir okyanustur, içinde cennetleri barındırır. Siz zaten birbirinizi çok seviyorsunuz. Somut dünya planında da sadece bir şansa ihtiyaç var burada. Burada size bir takım maddi imkanlar da sistem tarafından yağacak olabilir. Burada bir tamamlanmaya giden bir ilişkiniz gerçeği var arkadaşlar. İlişkiniz olduğu gerçeği var. Kartlar çok güzel geldi. Yani çoğunluğunuzda yeni bir başlangıç ve tamamlanma enerjisi var. Parlatılmış kılıç gibi ol, pasından arın. Bugüne kadar gerçekten size net davranışlar, net cümlelerle gelemeyen birisi varsa burada belki de pasından arınıp, kirinden pasından arınıp temiz bir sayfa açmaya, yeni bir başlangıç yapmaya gelecek olan birisi var. İletişim kuracak olan birisi var gibi görünüyor. Umarım geliyorlardır. <laughs> Yani umarım, daha doğrusu şöyle, adım atanlar var, yazan arkadaşlarımız oluyor çünkü. Adım atanlar var ama Beklenen adımları atamayanlar var. Beklenen adımları gerçekten atabilenler de var. O yüzden burada adım alsanız bile aldığınız adımın da mahiyeti önemli, içeriği önemli. Hani size sırf yoklama çekmek için acaba hala daha bende misin, değil misin diye bir adım gelirse, yani öyle bir adımdan bahsetmiyorum. Bugün çok güzel bir enerji var. Ama öyle bir adım gelecek olan arkadaşlarımız da illaki var ki bu soruyu bir soralım. Eğer öyle bir adım gelirse benim arkadaşlarım ne yapsınlar? Bir yoklama çekmeye gelen biri olursa. Eğer bir yoklama çekmeye gelen birisi olursa, dengesiz dengesiz tavırlarla gelirse, şurada tılsım ikilisi var. Bir şeyleri ya da dengeye sokmaya gelirse, burada şeytan ve aziz ve denge. Açıkçası burada bu kişilerin önce kendi dengelerini bulmaları lazım. Ne istediklerini bilmeleri lazım. Şeytan mısın, aziz misin? Hani biri şeytan, biri aziz çünkü. Biri çok dürüst bir enerjiyken biri yalan dolan bir enerji. O yüzden bu dengeye gelebilmeleri için sizin de bence dengeli bir tutum sergilemeniz gerekiyor olabilir bu kişilere karşı. Yani çok net bir şekilde şunu söyleyeceğim. Sakın hemen siz de aa geldi deyip atlamayın. Onların bir dengeye gelmeleri lazım. O enerji yanlış bir enerji çünkü. Peki, aldım, kabul ettim. Evet, bugünkü açılım böyle. Umarım sizler için fayda sağlayan bir açılım olmuştur. Umarım önünüzü yönünüzü görmeniz adına bir ışık olur. Kendinize çok iyi bakın. Yine ben Ayvalık'tayım, fark etmişsinizdir zaten masadan. Birkaç gün buralardayım. Buradan size videolar çekip atacağım. Bugünlük bu kadar olsun. Bugün birazcık yorgunum, yol yorgunuyum. O yüzden kısa bir açılım oldu. Ama umarım sizler için fayda sağlar. Benimle iletişim kurmak isterseniz WhatsApp mesaj hattımızdan mesaj yoluyla iletişim kurabilir. Seanslar ve randevularla ilgili bilgi alabilirsiniz. 0501 336 0266 WhatsApp mesaj hattımız. Bu numaradan bize ulaşabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.